Grand Terrace diye bir otelde konakladık. Fiyat olarak uygundu. Kahvaltısı güzeldi. Odalar temizdi. Sabah kalktığımızda Sait'in lastiği patlaktı. Onu yaptık. Şimdi de şehir merkezine çok yakın olan Kybira Antik Kenti'ne gidiyoruz. Burayı da çok övdüler. Bakalım nasıl bir yermiş. Giriş kısmı. Kapıda bizi bir gladyatör karşıladı. Kente bir hipodrom var. Burada zamanında gladyatörler savaştırılıyor. Ordusu güçlü bir kent. Orduya ait sayılar mevcut bilgilerde. Şimdi hipodromu göreceğiz ve kente ait diğer yapıları göreceğiz. Bu kentin de korunması lazım bir şekilde. yüzde on üç eğimle koruyorlar.
Ama bizden koruyamaz.
Evet. Tırmandıkça manzara güzelleşiyor. Her zamanki gibi. Gölhisar'ın üzerinde nem var. Kente dair yapılar karşımıza çıkmaya başladı. Arnavut kaldırımlar ve yüksek eğim. Sağ taraf Nekropolis, aile mezarlarının olduğu yer. Nekropol sollu ve sağlı bir şekilde devam ediyor. Şehrin girişine inşa edilmiş. Kent milattan sonra dokuzuncu yüzyılda terk edilmiş. Büyük bir deprem geçiriyor. Nekropol ve yolu bu depremde zarar görüyor. Yaklaşık bin yıldır kullanılmıyor kent.
Başladık.
Kentin buluşma noktası olarak inşa edilen bir çeşme, Nemfeum olarak geçiyor. Dairesel bir anıt yapı e, görevini sürdürmüş. on beş metre uzunluğundaymış antik dönemde. Şu an altı metre olarak restore edilmiş. Üzerinde e, bronz heykellerin olduğu söyleniyor. Onları bulamamışlar.
Su buradaki bir Böğrü Delik Yaylası'ndan geliyor antik dönemde. Ve iki bin on altıda yapılan kazı çalışmalarıyla tekrar restore ediyorlar ve tekrardan Böğrü Delik Yaylası'ndan bu suyu getiriyorlar.
Hı hı.
Yani antik dönemdeki su tekrardan işlevine kavuşmuş oluyor.
Şu an aynı suyu görüyoruz antik dönemde.
Evet, aynı su akıyor aslında. Yani çok etkileyici bu bakımdan.
Çok iyi.
Ee, kentin en işlek yerine yapılmış.
Küçük detaylar da.
Her yerden görülebiliyor. Son derece büyük bir tiyatro. En üst kısma <clears throat> sonradan kilise inşa etmişler. Yağmurdan ve güneşten koruması için ahşap bir yapı varmış üzerinde. Kent aktifken. Şu an tabii yok hiçbiri. Tiyatronun girişi.
Evet.
yüz metre güneyinde de müzik evi var buranın. Evet, az önce ana caddeden yürüdük. Kentin kot farkı dört yüz beş yüz metre olduğu için ana caddesi de basamaklı şekilde yapılmış. Burada. Bu basamakların altından da kanalizasyon hattını geçirmişler. <clears throat> Sağ tarafımızda da çarşı var, Agora. Şu tarafta sağlı sollu bir şekilde kentin çarşısıymış.
Yukarıdan devam edelim hanım.
Gayet lüks bir çarşı. Antik kentten çıkış yaptık. Şimdi Korkuteli'ne doğru sürüyoruz.
Gölhisar'dan yeni çıkmıştık. Anıl'ın lastiği patladı. Sabah da benim patlamıştı. Ee, otelden çıkınca fark etmiştim, benim arka lastik patlamıştı. Onu orada yapmıştık. Ee, bir saat sonra yaklaşık Anıl'ın ön lastik patladı. Onu yapacağız şimdi. Yola devam edeceğiz.
Şimdi Korkuteli'ne doğru sürüyoruz. Gölhisar'ı çıktık. on kilometre oldu. Çıkışında lastiğim patladı. Onu yaptık. Haricinde Korkuteli'ne yetmiş kilometre yolumuz var şu an. Şimdi mola verdik. Korkuteli sapağından sonra. Burada bir yemek yiyeceğiz. Öğle yemeğini yedikten sonra tekrardan yola çıkacağız. Önümüzdeki dağı açtık. otuz beş kilometre kaldı Korkuteli'ne. Hava on beş derece. Gayet sıcak. Devam ediyoruz. Mola mı?
Bir şey yiyelim ya. Bir tatlı bir şeyler.
Tamam.
Maşallah. Allah ayağın dikkat edin yollarda. Şey, tırcılar, şeyciler.
Ha, ediyoruz ediyoruz.
Yani Allah korusun.
Sen buralı mısın abi? Buralı. Ee, burası Burdur'a mı bağlı?
Buradalar.
Burdur'a bağlı.
Burdur'un son noktası.
Sonra, bundan sonra Antalya'nın köyleri değil mi?
Aynen evet. Evet aynen. Burası Burdur'un son noktası.
Aynen.
Hı hı. Korkuteli ile birlikte Antalya başlıyor o zaman.
Aynen evet. Yok hemen şurada başlıyor. Ben ileride başlıyor. Antalya'nın.
Karayolları orada başlıyor.
Ee, biz karayollar bu Fethiye yolunda e, karayollar şeyi hemen şurada ileride başlıyor. İstimlak sınırı başlıyor abi. Antalya sınırı yazar zaten görürsün.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi viraj, viraj yola döndün mü
Ondan sonra Antalya.
Antalya sınırı evet.
bin beş yüz elli üç metredeyiz.